Yapay zeka, yerel yönetimlerin vizyonlarını dönüştürüyor. Yapay zeka teknolojisi, günümüz dünyasında birçok sektörü kökten değiştirirken, yerel yönetimler için de benzer bir dönüşüm potansiyeli taşıyor. Kentlerin ve kasabaların daha yaşanabilir, sürdürülebilir ve verimli hale gelmesi amacıyla yapay zeka, yerel yönetimlerin vatandaşlara sundukları hizmetleri, karar alma süreçlerini ve geleceğe yönelik vizyonlarını yeniden şekillendiriyor. Akıllı Şehirler ve Altyapı Yönetimi. Yerel yönetimlerin yapay zeka ile ilgili en belirgin vizyonu, akıllı şehirler kavramının hayata geçirilmesidir. Yapay zeka destekli sensörler, kameralar ve veri analiz sistemleri sayesinde şehirler, trafik akışını optimize edebilir, atık yönetimini iyileştirebilir ve enerji tüketimini minimize edebilir. Örneğin, yapay zeka algoritmaları, gerçek zamanlı trafik verilerini analiz ederek trafik ışıklarını dinamik olarak ayarlayabilir, böylece yoğun saatlerde tıkanıklığı azaltabilir. Ayrıca, çöp konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyerek atık toplama rotalarını optimize edebilir, bu da hem maliyet tasarrufu sağlar hem de çevresel etkiyi azaltır. Yapay zeka, su, elektrik ve gaz gibi temel altyapı hizmetlerinin daha verimli yönetilmesine olanak tanıyarak, yerel yönetimlerin kaynakları daha etkin kullanmasını sağlıyor. Vatandaş odaklı hizmetler ve katılımcı yönetim. Yapay zeka, yerel yönetimlerin vatandaşlarla olan etkileşimini ve hizmet sunumunu kişiselleştirme potansiyeli sunuyor. Vatandaşların sıkça sorduğu soruları yanıtlayan yapay zeka destekli sohbet robotları, belediye hizmetlerine erişimi kolaylaştırıyor ve yedi yirmi dört destek sağlıyor. Başvuru süreçlerinin otomatikleştirilmesi, izinlerin daha hızlı verilmesi ve şikayetlerin daha etkin bir şekilde ele alınması yapay zeka sayesinde mümkün hale geliyor. Ayrıca, yapay zeka, vatandaşların geri bildirimlerini ve taleplerini analiz ederek, yerel yönetimlerin daha katılımcı ve şeffaf kararlar almasına yardımcı olabilir. Bu sayede, vatandaşların ihtiyaçlarına daha iyi yanıt veren ve onların beklentilerini karşılayan hizmetler sunulabilir. Güvenlik ve acil durum yönetimi. Kent güvenliği, yerel yönetimlerin öncelikli sorumluluklarından biridir. Yapay zeka, kamera sistemlerinden gelen verileri analiz ederek potansiyel güvenlik tehditlerini otomatik olarak tespit edebilir. Örneğin, şüpheli davranışları veya terk edilmiş nesneleri belirleyerek kolluk kuvvetlerini uyarabilir. Acil durum yönetiminde ise yapay zeka, afet durumlarında hasar tespiti, kaynak tahsisi ve tahliye rotalarının belirlenmesi gibi konularda hızlı ve doğru kararlar alınmasına yardımcı olabilir. Hem can kayıplarını en aza indirme hem de hasarı azaltma potansiyeli taşır.
Şehir planlama ve sürdürülebilirlik. Geleceğin şehirlerinin planlanmasında yapay zeka, eşsiz içgörüler sunuyor. Şehir plancıları, yapay zeka destekli simülasyonlarla yeni projelerin çevresel, sosyal ve ekonomik etkilerini önceden analiz edebilir. Daha sürdürülebilir ve yaşanabilir kentler inşa etmek için bilinçli kararlar alınmasına olanak tanır. Yapay zeka, enerji verimliliği, karbon emisyonlarının azaltılması ve yeşil alanların artırılması gibi sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmada da yerel yönetimlere yardımcı olabilir. Örneğin, binaların enerji tüketimini optimize eden akıllı sistemler veya güneş enerjisi potansiyelini analiz eden yapay zeka modelleri kullanılabilir. Etik ve vizyonel yaklaşımlar. Yapay zekanın yerel yönetimlere entegrasyonu, önemli etik ve şeffaflık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Vatandaş verilerinin toplanması ve kullanılması, algoritmik önyargılar ve karar alma süreçlerinin şeffaflığı gibi konular, yerel yönetimlerin dikkatle ele alması gereken meselelerdir. Yapay zekanın sorumlu bir şekilde kullanılması, vatandaşların güvenini kazanmak ve dijital uçurumu derinleştirmemek için kritik öneme sahiptir. Yerel yönetimler, yapay zekayı sadece bir araç olarak değil, aynı zamanda daha katılımcı, adil ve verimli bir yönetim anlayışını benimsemek için bir fırsat olarak görmelidir. Bu vizyon, yerel yönetimlerin yirmi birinci yüzyılın zorluklarına yanıt vermelerini ve vatandaşları için daha iyi bir gelecek inşa etmelerini sağlayacaktır. Yerel yönetimler, yapay zekanın sunduğu bu dönüşüm potansiyelini nasıl en iyi şekilde değerlendirebilirler?